Bakalım. Çekemem sizi galiba, aman aman. Pin, pin İlyas, pin.
Ne öte geçersin, önüne bak.
Pin, çekemedik bak. Hatıra kalacaktı. Pin, pin İlyas, pin.
Dur diyor, aşağı başı gel. Kaktırma be.
Aşağı başa değil mi? Kakamayın mı?
Hay pin İlyas, hay. Hay pin. Haydi.
Bak ne yapaydı. Spraçka nerede değil bileyim İlyas, spraçkayı.
Spraçka bileyim mi? Bas kan. Hopa, bastı.
Ha, biliyor, biliyor, tamam, durduracek o zaman. Hay, hayda.
Dururken bacaklarını aşağıda.
Ya.
Haydi. Salêr İlyas.
Sal, sal, gidecek o.
Düşecek. <laughs> Aynen kalmayacak.
Düşmeyecek, ba, sal ba. Sal ba, sal arkasına.
Ayaklarını aç, dışarı çıkartıyor. Hadi öyle.
Sal, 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 sal.
Hadi öyle, ha.
Sal, gidecek o ba, sal.
Hadi öyle, ha.
Yürü, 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 hayda, hayda, hayda.
Sal, sal, sal.
Bas, bas, biraz ki, hayda.
Bas, bas, biraz ki. Hadi öyle. Önüne bak sen. Ya bakma.
O İlyas'ı haydayamıyor değil. Hakkım haydayamıyor motor.
Haydi şimdi çabuk, haydi. Haydi. Bu tarafa geçsene.
Hep ters geçeyim, anını sikeyim ben.
Hay, yürü şimdi. Uf. Bak bu köpek.